Üçüncü rica. Bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazî Mısrî'nin "Günde bir taşı bina-yı ömrümün düştüğü yere, can yatar gafil, binası oldu viran bîhaber" dediği gibi, ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekte yıpranıyor. Ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazî Mısrî gibi dedim ki, dil bekası, hak fenası istedi mülk-ü tenim, bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bîhaber. Haşiye. Yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde, hikmet-i İlâhiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hekîm-i Lokman da çaresini bulamadığı dermansız bir derde düştüm. O vakit birden merhamet-i İlâhiyenin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamber-i Zîşan aleyhissalâtu vesselâmın nuru ve şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti, o dermansız, hadsiz zannettiğim yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı ye'simi nurlu bir ricaya çevirdi. Evet, ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden muhterem ihtiyar ve ihtiyareler! Biz gidiyoruz. Aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar, sevkiyat var. Fakat gafletten ve kısmen de ehli dalaletten gelen zulümat evhamlarıyla bize firaklı ve karanlıklı görünen berzah memleketi ahbapların mecmaıdır.
başta şefiimiz olan Habibullah Aleyhissalâtü Vesselâm ile bütün dostlarımıza kavuşmak alemidir. Evet, bin üç yüz elli senede her sene üç yüz elli milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbisi ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu ve her günde es-sebebü kel-fail sırrınca bütün o ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sahife-i hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıd-ı âliye-i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin tealisinin sebebi olan o Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam dünyaya geldiği dakikada ümmeti, ümmeti rivayet-i sahiha ile ve keşf-i sadıkla dediği gibi mahşerde herkes nefsi, nefsi dediği zaman yine ümmeti, ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakârlıkla yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. İşte o zatın şefaati altına girip ve nurundan istifade etmenin ve zulümat-ı berzahiyeden kurtulmanın çaresi sünnet-i seniyesine ittibadır.